Sevgili gençler, hepinize merhabalar. Ben bugün sizlere Sanat ve Tasarım Ana Sanat Dalı hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Öncelikle tarih ve gerekçesi konusunda belki merak ettiğiniz şeyler olabilir. Sanat ve Tasarım Ana Sanat Dalı 2019 yılında kuruldu ve ilk öğrencilerini aynı yıl güz döneminde aldı. Hem diğer üniversitelerden mezun olan hem de Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Görsel İletişim Tasarımı, Resim ve Çizgi Film Animasyon Bölümü mezunu öğrencilerin lisansüstü eğitim taleplerinin karşılanabilmesi, ihtiyaç duyulan nitelikli insan gücünün yetiştirilmesi, özgün, yenilikçi ve problem çözebilen ürünlerin ortaya konulabilmesi bu programın açılmasının gerekçesini oluşturmuştur. Başvuru kriterlerimiz ise merak ediyor olabilirsiniz. Burası önemli durumlardan bir tanesini içeriyor. Sanat ve Tasarım Tezli Yükseklisans programına başvurmak için Güzel Sanatlar Fakültelerinin grafik tasarım, grafik, görsel iletişim tasarımı, çizgi film animasyon ve resim bölümleri ile eğitim fakültelerinin resim iş öğretmenliği bölümleri veya ana sanat dalı, ana bilim dalılarından mezun olmanız gerekiyor. Programa kabul edilirken yabancı dil sınavlarından herhangi birinin sınav sonuç belgesi var ise ve eğer isterseniz %10'u katkı olarak alınıyor. Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Yönetim Kurulu'nun belirleyeceği komisyon tarafından sınav, mülakat şeklinde test veya uygulama olarak yapılıyor. Bu sınav sonucunun %50'si yine aynı şekilde değerlendirmeye alınıyor. Ayrıca lisans transkript not ortalamanızın %40'ı değerlendirmede yer alan diğer bir puan türüdür. Bunun yanında sınav gününe kadar yaptığınız eserler ve tasarımlardan oluşan portfolyonuz da incelenir. Akademik kadro olarak da programımızın oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Programda 2 profesör, 3 doçent ve 5 doktor öğretim üyesi görev almaktadır. Dersler ağırlıklı olarak alanlarınıza göre seçebileceğiniz hem görsel iletişim tasarımı, hem resim, hem de çizgi film animasyon yönelik seçmeli derslerden oluşturulmuştur. Ayrıca sanat tarihi, sanat felsefesi, sanat eleştirisi, sanat kavram ve kuramları gibi her alanı ilgilendiren dersler de vardır. Kariyer olanaklarına gelince, bu programdan mezun olduğunuzda öncelikle dünyaya farklı bir gözle bakabilme becerisi kazanabileceksiniz. Bunu çok önemsiyoruz. Bu programdan mezun olmanın yanı sıra gerekli olan kriterleri yerine getirdiğiniz takdirde akademisyen olabileceksiniz. Bu hem yurt içinde hem de yurt dışında olabilir. Ayrıca sanat danışmanlığı, galeri yöneticiliği, animatör, oyun tasarımcısı, kitap resimleyicisi, yayın evleri, gazete ve dergiler, televizyon şirketleri, kamu kurumları, özel kurum ve şirketlerin tasarım merkezleri, belediyeler, matbaalar, internet, sosyal medya, fotoğraf ve benzeri gibi alanlarda grafik tasarımcı olabileceksiniz. Ayrıca evden çalışma yöntemini kullanarak hayatınızı idame ettirebileceksiniz. Öğretmen olarak görev yapanlar bu programdan mezun oldukları takdirde özlük haklarına ilişkin kendilerine sunulan iyileştirmelerden de yararlanabilirler.
Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İyi günler diliyorum.